Merhaba sevgili balıklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda bu ay nasıl enerjilerle karşılaşacaksınız onlara bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu ay için bir dönüşüm enerjisi görünüyor. Eski fikirler, eski kalıplar, geçmişe dair şeyler yıkılacak ve bir dönüşüm geçireceksiniz. Belki de bunun yerine artık yıktığınız şeylerin yerine de çok daha iyisini inşa edebilirsiniz. Bu fırsatı yakalayacaksınız. Şimdi Kılıç Kraliçemiz dürüstlüğe önem veren ve mantığı gerçekçiliğe ön planda tutan bir karttır. Bu yolda ilerlerken gerçekçilik ve dürüst olmak sizin için çok önemli olacak. Sahtekarlıklara karşı bir uyarı var. Yani kurnaz ve sahtekar kişilerle karşılaşabilirsiniz. Temkinli olun ve sizin yönünüz dürüstlük olsun. Dürüstlükle ilerleyerek istediğiniz şeyin karşısında başarı yakalayabilirsiniz. Bu yolda çok engellendiğinizi, her şeyin size karşı olduğunu hissediyor olabilirsiniz ama aslında bu engeller çok ufak tefek, küçük engeller. Sizin sabrınızı belki de sınayan, sınavınız olan kısım belki sabrınızı sınayan engeller. Sabırlı ve azimli bir şekilde yolunuza devam edin. Aynı zamanda bu kartımız, evet, sahtekarlıklara, kurnazlıklara dikkat edin dedik ama bir bağımsızlık isteme durumu da vardır. Yani biraz tek başına hareket etme isteği. Belki de bu duygular bu ay canlanacak veya kendini daha fazla hissettirecek olabilir. Bu durumda bu bağımsızlığı ele almadan önce şartlarınız buna ne kadar uygun, bunu bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Kontrolü ele almanız gereken enerjiler mevcut. Evet, kontrolü ele alın, almadan önce de ne kadar uygun şartlar, bunu iyi gözlemleyin. Güçlü, cesaretli ve enerjik olacağınız bir ay. Bu gücü kontrolü elinize almak için ve düzeni istediğiniz şekilde yeniden kurmak için kullanabilirsiniz. Burada kupa sekizlimiz de yine geçmişi artık geçmişte bırakmakla ilgilidir. Geçmişe dair bir düzenin, kalıpların yıkılması demiştik. Geçmişe dair bir şeyleri artık bırakacaksınız. Çok yoruldunuz. Artık bu yorgunlukla aynı şeyleri taşımaya devam etmeyi bırakacaksınız. Bir dönüşüm yaşayarak devam edeceksiniz. Değişikliğin birçok şekli var. Yani bu değişiklik fiziksel olabilir, ruhsal olabilir, çevresel olabilir, birçok anlamda olabilir. Sizin için hayatınızda bir değişim, bir dönüşüm olacak ve bunu geçmişi arkada bırakarak artık bugünü yaşayıp ileriye bakarak sağlayacaksınız.
Geçmiş bitecek, etkileri de bitecek. Yeni başlangıcı yapacaksınız. Artık hareket ve değişim zamanı. Melek kartlarımıza baktığımızda bırak ve teslim ol kartı. Seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçlarının içinde sıkıca tuttuğun sorunları bırak. Ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç. Evet, artık teslim olmak, akışa bırakmakla ilgili olarak belirtiyor. Artık bırak, bırakmanın vakti geldi. Bununla ilgili de destekleniyorsun. Artık geçmişten, geçmişin etkilerinden, sizi yoran etkilerden, sizin iyiliğinize, yardımınıza olmayan etkilerden, kalıplardan artık vazgeçip, onları bırakıp, bu ana geçip, teslim olup artık akışta kalarak hareket etmenizi belirtiyor. Ve diğer kartımız bereket yağmuru. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek. Evet, bu kart maddiyatla ilgili bereketi anlatıyor ancak aslında şunu da anlatır. Yani maddiyat olarak belirtiyor ama bereketin belli bir şekli de yok. Yani maddiyatla ilgili bir bereket yaşamadım, yaşamıyorum diyorsanız eğer bu bereketi sadece maddiyat olarak beklemeyin. Ya da öyle bir şeye ihtiyacım yok. Yani zaten bereketli bir hayatım varsa belki de farklı yönlerden, farklı açılardan bir bereket yaşayacağınız bir ay, bu enerjilerin çalışacağı bir ay olabilir. Rumi kartımız taahhüt kartı. Bu kartta kalben, ruhsal olarak, içsel olarak bir farkındalığı belirtir. Bir farkındalığa ulaşacaksınız ve bu farkındalık önünüzdeki yola ışık tutacak. Daha rahat ilerlemeniz ve doğru yola gitmeniz yönünde durumun gerçekleşeceğini belirtiyor. Evet, bu ay yaşayacağınız bir farkındalıkla dürüst ve mantık çerçevesinde yapacağınız hareketlerle eski düzeni değiştireceksiniz. Artık kontrolü ele alacaksınız ve istediğiniz şeye ulaşacaksınız. Geçmişin izleri, geçmişin yükü artık sizden çıkacak ve bugünü ve ileriye dair şeyleri daha iyi yaşayabileceğiniz duygular ve durumlar içerisinde olacaksınız. Bu ay bereket enerjisi de mevcut, dönüşüm enerjisi de mevcut ve başarı enerjisi de mevcut. Güçlüsünüz, gücünüzü ve cesursunuz, cesaretinizi kullanarak bu ay çok güzel bir dönüşüm sağlayabilirsiniz. Bu dönüşümün adımlarını atabilir, başlangıcını yapabilirsiniz.
sizin için çok güzel sonuçları sağlayacağını belirtiyor. Enerjiler sizi çok güzel bir şekilde destekliyor. İlişkiler anlamında bakacak olursak da yeni bir ilişki öncesinde kendinizi yeniden inşa etmeniz, kendinizi yenilemeniz, bazı şeyleri toparlamanız gerektiğini belirtiyor ve dürüst ilerleyişle hareket etmeniz, karşınızdakilere dürüst olmanız konusunda bir durum var. Karşınıza çıkacak kişilere karşı siz dürüst olun ancak biraz da temkinli olun. Belki size karşı dürüst olmayan kişiler karşınıza çıkabilir. Bu noktada gerçekçi ve mantıklı yanınızla hareket ederek dikkatli olun. Fırsatlar çıkacak ama doğru kişiler olmayabilir. Bunun yanı sıra karşınıza güçlü ve cesaretli yapıda birileri de çıkabilir. Yani bunun ayrımını siz kendi akıl yoluyla kendiniz bulabilirsiniz. Temkinli olmanız gereken bir ay o anlamda. İlişki içerisindeyseniz de ilişkinizle ilgili ilişkinin bitmesi durumu olabilir. Yaşadığınız sorunlar varsa ya da ilişkinin temeline dair artık bir şeylerin değişmesi ve toparlanması gerekiyor olabilir. Her halükarda sonuç ne olacaksa sizin mutluluğunuz için olacak ama bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bu değişim yolunda dürüst bir şekilde harekete geçip, hareket edip bir şeyleri çözmek için bir şeyler yapmanız gerekecek. Yani zorlandığınız, engellendiğinizi hissettiğiniz durumlar olabilir. Yeni ilişkiye dair olarak zorlayıcı etkenlerle de karşılaşıyor olabilirsiniz. İlişkinizin içinde de bunları aslında küçük etkenler birazcık durumların analizini yaparak ve artık geçmişlerinizdeki bazı şeyleri toparlayarak bugün daha sağlıklı hale getirebilirsiniz. İlişkiye dair bir fırsatınız var olarak net bir şekilde söyleyemiyorum. Fırsatınız ya da fırsatlarınız olabilir bir kısmınız için. Ama yoğun baskın bir ilişki ve aşk adına enerji yok. Eğer tanışacağınız, hayatınıza girecek birileri olursa dikkat ve temkinli olmanızı tekrar hatırlatmak istiyorum. Yani bu ay sahtekar ya da kurnaz, kendi menfaatine hareket edebilecek birileri karşınıza çıkabilir. Temkinli olun. Evet, bu ayın enerjileri bu şekilde sevgili balıklar. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Ayın çok güzel geçmesini diliyorum sizler için. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.